Devam ediyorum. Çünkü bu, bu altmış beş K hemen bu bitiriyor. Kendisi otomatik şey yapıyor. Bu neymiş ya? Allah Allah, teker teker mi çekeyim daha videoları ya? Sakın bak ki otomatikçe kaydetme videoyu, gebertirim seni.
Tabii. Feminist bir yaklaşımla, evet, bugüne kadar ticari bir nesne olarak kullanılan
Şimdi ne yapabilirim? <laughs> Kafama göre mi geziyorum oğlum? Avantilatör. Dolaptan bir şeyler çalak mı? Gel çalak. Dolaptan bir şeyler çalayım. Aha, nakıtı çalayım lan. Dur lan. Evet, aldım. Dolabı da kapatıyorum. Çaldım. <laughs> Ve hırsızlık yapıyorum. Bu ne lan? Aa. Bakın. Neyse boş verin. Hadi videoyu bitiriyorum.